Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı her gün on dört kırk beşte atıyoruz ve destekleriniz bizim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır böyle günlük rutin olarak video çekmeyi unutmuşuz. Ee, yani dün börek videomuz vardı mesela. Çok tedirgin olduk böyle. Ee, ne olacak, ne olmayacak falan. İnsan mesela biz çekmeye alışmıştık bir yıldan beri. Bir yıldır su gibi akıp gidiyordu. kırk gün falan ara verince otomatikmen durdu. Biraz tedirginlik iki gündür sanki ilk yeni başlıyormuş gibi böyle e, ilk heyecanlar, ilk şeyler. Sende de oluyor mu Çiçek?
Yok.
Olmuyor mu? Bende niye oluyor?
Sen ilk başta böyle dedin ya.
He, bugün hatırlıyor musun? Mesela börek videosu vardı. Onda epey gene güldüm, böyle gülmeler geldi. Demek ki oluyor.
Bir şey olmaz kızım.
İçeri girdik arkadaşlar. Dışarı e, biraz güneş. Bir çardağımızı da yaparsak. Ve bugün köy tavuğumuz vardı arkadaşlar. Onu temizledim hemen. Çiçekten anamda e, tavuk dolması yapacağız inşallah. Odun ateşinde. Ateşimiz de hazır. Hemen kolay olur biraz Çiçek.
Tez olur kızım. Sağlık olsun.
Tavuk yağlıymış. Güzel, hoşuma gitti. Biraz yağlarını gene de aldım içinden temizlerken.
Gene daldın mı?
Aldım. Çok yağlı olur, belki seni rahatsız eder diye. Baksana ucunda var mesela.
Hmm.
Gene de almadım. Biraz da yağlı olsun. Bunun pilavı da tatlı olur değil mi?
Evet. Bunun suyuna pilav da güzel olur. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan dilerim. Sizler de bizi soracak olursanız çok şükür iyi. Yana çıktık bombamı karşınıza.
İnşallah.
Çok şükür maşallah. Allah'ım hep, hepimizi, herkesi iyi etsin Cenab-ı Allah.
Allah depremlerimizi durdursun inşallah. Sellerimizi geri bizim normal hayatımıza çevirsin.
Eline sağlık, kolay gelsin.
Normal. Gel Deze.
Sağ ol bacı, hoş geldin.
Geliş.
Afiyet şeker olsun.
Sağ ol Deze.
Kızım bana şu bizim el arabasını getirin de yerlerden esiyorsa o yerine arabaya koy.
Selam olsun buradan yurt içi, yurt dışı herkese.
He.
Sağ olun, var olun.
Nereden geliyor? Buradan mı geliyor ne?
Allah razı olsun hepinizden.
He? Ekip çok arkadaşlar. Güllü burada, teyzem burada, Şifa burada.
Fazla da dedim ki. Fazla da gider arka poşete döker. Hastane poşete koy. Ayakkabıyı. Kapının altına koy dedi.
He.
Ee, çamur oluyor, bulunmuyor.
Yok Deze, şuraya yapıyor, şuraya. He.
Kaça verdin?
Güzel.
yüz elli.
Şunu kes. Keserken biliyor musun?
<laughs> He?
Ne diyor?
Öyle işte, yansın kaynasın suyu duru.
Çarşıya gittik geldik. Ne? Çocuklarla.
He? Bu taraftan bıçağın iyi mi Çiçek?
Evet.
Abo.
Yoruldun mu teyze?
Ben buna bir sandalye koydurayım Hazreti sürüver.
<laughs>
Oturamıyorum kızım, oturamıyorum. Oturamıyorum. Hazreti banyo yapıyor şükür.
Sağ ol teyze, yeri iyi oldu. Yağmur da yağsa altından akar odunlar.
Başka bir şey değil mi anne bana? Diyorum ya şunu dikek.
<laughs>
Elini yıka da gel.
Devam mı Şereze?
Şimdi başlayacağım mızık.
Hava da güzel, iyi gider. Sabah da bulutlu.
Sabah Mehmet'e mi geliyor Müzde?
Dayım mı? He.
Usta tuvalet kapı.
İyi iyi.
Kapıyı çikodan yaptıracak bacı.
Güzel olur.
Senin kapıyı mı?
Ee, olmuş olsun hadi belli.
Aha bu yoktu.
Hmm. Seviyorum bunu yağcı. Pilavın üstüne dök.
O çok olur ona.
Almaz mı?
Almaz pişmez bacı.
Al bu büyük.
Biraz şey yapsak teyze.
İçi büyük büyük baktım.
İyi.
Alır alır.
Geçen biz yine böyle yapıyor da pişmeye gidiyor. Yani laf etmeyeyim, yanlış anlamam da. Çoğu ben çok dedim, çok daha dedi. Pişmemiş hiç. Adem'le Mehmet'ten utandım. Güle güle yiyin.
Sağ ol teyze.
İyi akşamlar.
Eşebaz mı denk geliyor her zaman bunda sen geldin.
Onda devam edin. Öteber seriydi. Şeye. Kızım senden başla Güllü. Senden baştan geliyor yil.
<laughs> Teyzem her yeri takip ediyor hacı.
Çek çek.
<laughs> Antenler açık teyzemin. He.
Dikkat edin.
Ateş boşa yanıyor. Ara, araba getirttirdim.
Yer nereden geliyor teyze?
Yukarıdan geliyor doğudan.
Ben buradan mı kayacağım o zaman?
Ha, o araba koydurayım işte oraya.
Ha.
İncir odunu. Hacı Leylek ayağım kaldı. İçi, içi bitmiş ben motorun.
Hı.
Onda ateşle pişirdi. Börek de diyor.
Önce ücret yarın.
Bir de bıçak sokun tavaya. Sokuyor bıçak?
Diksin de.
İşte yok Zeynep'e dedim geçen ana dedi geçmedi. Ben bıçak sokuydum tavaya.
Bu tavuk da şey, ceflin gibi böyle yaşlı değil değil mi Çiçek?
Cehilin bu asla yaşlı da.
Yani eti güzel olur mu?
He.
Varsa birini de ben alırdım.
Var.
Çokmuş.
E?
Arkası bulunuyor mu dedim, çok dedi. Tamam dedim ben de.
Teyze bu yaşlı da.
Horozu yokmuş.
Cevlin bu cevlin.
Bilmez de büyüyor bunlar.
En son şey almış birine, Şakir abinin hanımı Emine abla yok mu?
Hı.
Eşelezem almış.
O herita varmış ki.
<laughs> Ho horuz almış.
Kimde?
Şakir abigilden.
Ya yoksa şekerim abi.
Eşe de zaman almış.
He. Ama ne zaman aldı bilmiyorum. Eşelezden aldı dedi.
Şey yaptı o. Tavuk tuttu ya. İnşallah Gaziantep'e gitmeseler de sene bir tavuk alıp veriyor ya.
Hı.
<laughs>
Bu yıl gitmez kalan bir senece gitmez. Bir senece belli olmazmış ya.
Zorlandık ki hepimiz.
Sen çarşıya mı gittin gene?
Hmm.
Allah'ım bir daha göstermesin Muhammed ve Türkiye genelimizi ve bizleri.
Amin. Amin.
Gelmiş geçmiş olsun Türkiye'mize.
İnşallah.
Doğu batı fark etmez. Din kardeşini korusun biz de olsun Allah peygamber.
Hayatın oldu mu tavuk çiçek?
Ee, ameliyat ettik, diktik, doldurduk.
<laughs> Ateş atar.
Pişmeye gidiyor. Allah yardım etsin. Avradıma.
Güneş güzel vurdu ha. Fatma Nur oradan geçer he. Çocuklar işi buldu şifa.
Hı.
Çocuklar işi buldu. Buse. Baba ne yapıyorsun de? Seni seviyorum de öpücük at babana. Bana sürpriz yap, gene geldi. Biraz renk değişikliği var arkadaşlar. Ee, iç, dışarıda rüzgarlı, e, o havada ateş pilav için pişmez. Renkli de olsa yapacak bir şeyimiz yok şu an. Buna şükür.
Evimiz bura.
He. Çok şükür.
Çek, çekim yerimiz bura. Ne yapalım biraz? Böyle idare etmeliyik.
Ya. Zor zor.
Buna da şükür.
Buna şükür, çok şükür. Hiç aklına gelir miydi?
Hiç aklımıza gelmez, bu başımıza geldi bugün. Allah'ım gel, gel kızım.
Gelir şimdi gel.
Allah'ım bir daha yaşatmasın, bir daha göstermesin inşallah. Aklımıza gelmeyen başımıza geldi. Allah'ım tabi eden saklasın.
Birilerine yük olma, ol, olmadıktan sonra buna da şükür, çok şükür. Kendi yerimiz şura, çok şükür. Değil mi Çiçek?
Öyle. Öyle kızım.
Ölçerdim yenge de.
Gel kızım gitme Buse. Soğuk kızım gel.
Annesini gördüler ya.
He. Allah'ım kimseye, Allah'ım kimseye anasız babasız ailesiz bırakmasın Cenab-ı Allah.
Ali. Amin inşallah çiçek. Salatalık malzemen de geldi. Çiçek ana salatası.
Yapacağım gene bu inşallah.
Kayanın dibinden oy oy. Kayanın dibinden oy oy. Mal mı yayılır oy oy. Mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünden oy oy. Döşeğin üstünden oy oy. Nar mı soyulur oy oy. Nar mı soyulur oy oy. Bir gün görmeyinen oy oy. Bir gün görmeyinen oy oy. Yar mı sevilir oy oy. Yar mı sevilir oy oy. Kaynayan tavuk suyundan aldım arkadaşlar onu. Bence tavuğu da çevirmek lazım çiçek ya.
Ya çevirmez kızım.
Bunu böyle şeyinden tutsan suyu bol.
Suyu bulursa istemez de. İyi.
Güzel su var. Tavuk da yağlıydı ya. Kurtarmış suyunu. Eline sağlık çiçek. Tuz da orada.
Senin diline sağlık kızım.
Kısa bir dörtlük gene de geçeyim derim sevdiğin türküyü.
He, diline sağlık.
Ellerine sağlık. Mis gibi yemeklerimiz. Çok şükür Allah'ım bugününden de geri koymasın. Her zaman şükretmeyi bildik. Her yerde, her şartta çok şükür anamız bize şükretmeyi öğretti. Allah'ım da hep böyle nasip etsin inşallah bizlere.
Amin kızım. Çadır dosta şükür edecek kızım.
Tabi.
Yeter ki başımızı sokacak bir yer olsun. Altımızdan yaş olmasın, üstümüz akmasın. Aha bura bana.
Canın sağ olsun.
He, canımız sağ olsun. Herkesin canı sağ olsun. Herkes sağ olsun, var olsun. Allah'ım kimseye ana baba evlat acısı yaşatmasın. Cenab-ı Allah. Bura çadır da olsa kızım daire.
Tabi.
Başımızı sokacak bir yerimiz oldu şükür. Çok çocuk. Bir hafta arabanın içinde kaldık. Ne çektik, neler yaşadık. Allah'ım geçsin de geri gelmesin. Çok şükür bugünlerimize.
Amin.
Hamdolsun kızım. Ne diyeyim başka?
Her türlü şükretmeyi he.
Yaşıyor şükür. <clears throat> Yaşıyor çok şükür. Allah'ım ölünmüşlerimize de Cenab-ı Allah mekanı cennet etsin.
Yani o o şeyde nasıl çıktık bilmiyorum. Yani nasıl indik bilmiyorum arkadaşlar. Allah'ım e, demek ki yaşanacak günümüz, görecek günümüz var da. E, çünkü hiç öyle mesela elli altmış yaşındasın böyle bir şey gör yaş.
Varmış daha.
İyi koydun ha.
He, güzel olur.
Dado değil mi?
He.
Bir soma geçkin eksik.
Soğan işimiz eksik. O da evde. Ev ekledik ya.
<laughs> Az bu evi de beğeniyorsun ha.
Güzel. Ev çıkması güzel, kolay.
Seven ya böyle yerden yeri.
He. Kızım. Suyu, somak eşkisi, suyu, nar eşkisi, tuzu, biberi, limonu. Aha, baharatı bu.
Hmm. Önce yeşillik doğruyorsun. Yeşillikten karıştırıyorsun.
Maydanozun bu.
O da suyunu çıkarıyor değil mi? Yeşil rengini.
He. Rengi çıkar şimdi bunun.
Güzel yeri de suyu çiçek ha. Bir de şu soğan yok mu?
Suyu.
Bak şu içindeki var ya.
He.
Ayranı vermeyi unutmuşsun.
Al ekmeğini.
Hı.
Sulu sulu salata.
Salatan güzel oldu ha. Oo. Hiçbir şey yeme, ekmekle salata yetiyor adama. Hmm. İşte bu. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yarın on dört kırk beşte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.